Herkese merhaba arkadaşlar. YouTuber YouTube Game Team kanalından merhaba. Ben Burak arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl video çekilir? Evet, ne kadar bir saçma video değil mi? Bir videoda nasıl video çekilir diye bir video. Ne kadar ne, ne kadar güzel. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle nasıl video çekilir, ama bu amatörlere göre bir şey. Böyle çok lüks bir odası olanlara değil tabii ki de. Böyle webcam kamerası da, ışıklar da, softbox'lar da, ışıklı klavyelerde bilmem ne. Bunları geçin arkadaşlar. Neyse. Ee, ne diyecektim lan ben? <laughs> Neyse boşver. Ee, arkadaşlar bugün sizlerle e, nasıl video çekilir? Kaç kere söyledim lan ben? bir, iki, üç. Evet, üç kere söylemişim. Ne yazık bana. Neyse arkadaşlar. Şöyle. Bugün hatta buraya bak, buraya da yazıyorum. Dur lan. Bugün bugün yazım çok kötü. Bugün evet bugün şunu silek. Çok kötü çiziyorum. Biliyorum. Çok kötü çiziyorum. Evet. Herkes benim çizimime çok mükemmel der ama ben çok kötü derim. Ama nedense hiç beğenmiyorum. Herkes neden beğeniyor ben de bilmiyorum. Neyse. Ne yazısı oğlum ya? Biz neden yazı yazalım ki? Aynen. Neyse arkadaşlar, asıl amacımıza geçelim. Şimdi Google Chrome'a giriyoruz arkadaşlar. Çok saçmaladım bu arada. Çok özür diliyorum. Arkadaşlar. Şimdi buraya Google istediğiniz üst tarafı da yazabilirsiniz. İsterseniz o konuları geçmeyin. Evet arkadaşlar, buraya klasik bir uygulama Bandicam. Bandicam. Hatta şu şekilde bir kopyalayalım. Aga. Evet arkadaşlar, kopyalayamıyoruz. Evet, buraya Bandicam yazacaksınız. Bandicam. Hatta buraya çizelim. Bakın bu şekilde. Ben nasıl çiziyorum? D çok kötü. Evet. Bandicam.
Aynen. Böyle. Anlamadıysanız şuradan da okuyabilirsiniz. Evet, şöyle bir siliş yapalım. Evet, silelim. Burada bir silsek fena olmaz. Burayı da silek. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi Bandicam yazdıktan sonra burada bin tane site çıkıyor. Bin tane şey çıkıyor. Ama ben en çok tavsiye ettiğim site şu da. Bandicam indir gezginler, bakın tam şurası. Hatta şöyle işaretleyelim. Şöyle olsun. Şöyle. Bakın tam burası. Bandicam indir. Arkadaşlar şöyle bir silelim. Şöyle silelim. Evet arkadaşlar. Ee, sonra e, işaretlediğim siteye giriyoruz arkadaşlar. Böyle bir yer çıkıyor size. Böyle bir yer karşılıyor. Ee, ondan sonra şuraya giriyorsunuz. Hatta işaretliyorum. Bu şekilde yuvarlak için alın. Bandicam üç üç nokta dört nokta üç indir arkadaşlar. Ee, eğer olur da para ödemeye hazırsınız ve videonuzun on beş dakika olmasını istemiyorsanız arkadaşlar e, satın alabilirsiniz. Satın al, satın almaya da zaten burada dosta diyebiliriz. Buradan alabilirsiniz arkadaşlar. Ee, şöyle burada satın alabilirsiniz dediğim gibi. Silelim. Bandicam kullanması çok zor gerçekten. Ben şu an kullanıyorum. Evet arkadaşlar, benim dediğim Bandicam üç dört bu üsttekine tıklıyoruz arkadaşlar. Size şöyle tıkladığınızda adsız bir yere karşılıyor. Ve burada indirme yapıyor. Ben bu indirmeyi ne yapacağım? Tabii ki iptal edeceğim. Çünkü ben indirmiştim. Evet arkadaşlar, indirdiğinizde evet indirdiğinizde zaten çok hızlı indiriliyor. Onu ilk baştan söylemeliyim ki. Ondan sonra arkadaşlar size şöyle az benim bilgisayarım nerede zaten? İndirilenler bölümünde geliyor zaten. Bandicam Setup diye. Buraya tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bu bilmem ne. Buraya okey okey. Okey dedim. İleri dedim. Kabul ediyorum bilmem ne. Buradan da indireceksiniz arkadaşlar. Ondan sonra çalışması nasıl? Böyle bir yer sizi karşılıyor. Buraya da eklenecektir. Böyle bir yer karşılıyor. Video ayarlamalarını isterseniz yapabilirsiniz. Ama Bandicam'ın şöyle bir sıkıntısı var. Zık. Sıkıntısı var. Zıkıntısı var arkadaşlar. Ve siz bunu ayarlamadan ses vermiyor. Sizin sesinizi vermiyor Bandicam. Öyle bir sıkıntısı var arkadaşımızın. Şimdi onu yapmak için bu videoya geliyorsunuz arkadaşlar. Burada ayarlar var. Hatta şöyle de işaretleyelim. Şöyle.
Böyle bir ayarlar yeri var arkadaşlar. Siz buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Buraya girdiğinizde böyle bir yer karşılıyor. Bir yer karşılıyor. Dur lan, yanlış girdim. Allah kahretsin. Yanlış girdim lan. Neyse arkadaşlar, burası mı? Aynen aynen. Dur hemen işaretleyeyim. Arkadaşlar şuradaki bir sürü ayarlar var ama siz buradakine gireceksiniz. Aynen. Buradakine girin arkadaşlar. Şöyle ben de tıklayayım. Burada size böyle bir yer karşılıyor. Webcam, ister, isterseniz webcam yaparsınız. Logo bilmem ne. Efektler. Gördüğünüz gibi burada. Arkadaşlar sesi ilk geldiğiniz sese verecek sizi buraya. Arkadaşlar siz burayı size böyle var var sayıdan üst üst gelecektir arkadaşlar. Siz e, bunu mikrofon e, real high e, definition audio yapıyorsunuz arkadaşlar. Ve böyle olması lazım. Evet, dondu. Böyle olması lazım arkadaşlar. Ondan sonra burayı da aynı şekilde yapıyorsunuz. Böyle devre dışı çıkacak. Bu var varsa da ses ayrı çıkacaktır burası. Arkadaşlar siz burayı mikrofon ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar ondan sonra sesiniz gelecek. Buradan da seslerinizi ayarlayabilirsiniz. Ben doksan altıda kullanıyorum. Ondan sonra ise fare tıklama efektimiz arkadaşlar. Şöyle tıkladım. Bakın. Efekt geliyor değil mi? Efekt geliyor. Siz onu göreceksiniz. Ben şu an görmüyorum. Burada fare efekti ekle var. Buraya tik atıyorsunuz arkadaşlar. Ve burada sol tıklama rengi. Mesela ben sol tıkladığımda kırmızı geliyor. Ama ben bunu ne nasıl istiyorum? Ee, ben mavi istiyorum. Şöyle mavi yapalım. Tamam diyorum arkadaşlar. Burayı da mesela ee, arkadaşlar beyaz istiyorum. Şöyle beyaz veya beyaz olmasın. Ben buraya yeşil istiyorum mesela. Ondan sonra buradan tamam diyorsunuz işte. Ondan sonra bu fare vuruş efektini ben pek bilmiyorum ama açıkçası göstermeyeyim. Siz onu belki bilirsiniz. Buradan tamam dediğinizde ise ayarlamalarımız yapılıyor. Artık videonuzu çekebilirsiniz. Tabii ki de nasıl çekeceksiniz? Hayır. Evet. Siz sizi burada oyun tarafında karşılayacaktır veya da burada, ben bilemem. Arkadaşlar ee, bur burada yapacağınız tek şey şuradakine tıklamak. Burada ben de kar, size kare göstermeyecek, başka bir şey gösterecek. Buraya tıklayıp e, siz videoya geçebilirsiniz isterseniz tabii ki de. İsterseniz bakın şurada onar var. Onar var. Onara tıkladığınızda nasıl olur ben şöyle Evet, bu şekilde çıkacak gördüğünüz gibi. Eğer böyle tam ekran dediğinizde ise böyle bir şey çıkacaktır. Ee, ben genellikle burayı tercih ediyorum. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Arkadaşlar hemen yazıyorum buraya. Abone. Şöyle. Ne? Neyse boş ver. Boş ver. Abone olmayı, like atmayı ve videoma yorum atmayı sakın unutmayın. O zaman size iyi günler diliyorum ve bay bay.